Galatasaray'ın Gianluigi Donnarumma için bütçesi netleşti. Sarı Kırmızılılar buna göre İtalyan kalecinin PSG'de kazandığı 12 milyon euroyu kendisine garanti edecek. 4+1 yıllık sözleşme teklif edecek. Eğer PSG'den bonservisini bedelsiz almayı başarırsa ayrıca 10 milyon euroyu da imza parası olarak verecek. Eğer bu konuda başarılı olamazsa bu rakam PSG'ye bonservisine karşı teklif edilecek. 4+1 yıllık teklif yapılacak Galatasaray'ın 4+1 yılda Donnarumma için yaptığı planlama 60 milyon euro. İtalyan kaleciden PSG bile %66 indirim, L'Equipe'in haberine göre, istedi. Yani 5 milyon euro teklif etti. Donnarumma şu anda dünyanın en çok kazanan 4. Neuer, Oblak, Courtois'dan sonra, kalecisi. Neuer ve Oblak'ın yaş ve yeni sözleşme durumları göz önüne alındığında İtalyan kaleci Galatasaray sayesinde dünyanın en çok kazanan kalecileri arasına girebilir. Belki de zirveye çıkabilir. Enrique kafasından sildi. Luis Enrique kısa süre önce Lucas Chevalier ile bir FaceTime görüşmesi gerçekleştirdi. Bu görüşme, PSG teknik direktörünün Lille kalecisine olan yoğun ilgisini ortaya koydu. Bu görüşme sırasında Enrique, Chevalier'i projesine dahil etme arzusunu açıkça dile getirdi. Takım içinde onun için öngördüğü kritik rolü vurguladı. Başkan Nasser işleri üstlendi. Başkan Nasser Al-Khelaifi, LOSC ile görüşmeleri yönetiyor. Lucas Chevalier ise, kulübün hedefleri ve Luis Enrique'nin bahsettiği potansiyellerden etkilenerek Lille Paris Saint-Germain katılmak istediğini bildirdi.